Arkadaşlar, hepinize selamlar. Ben Onur. Ee, Bugün sizlerle birlikte internet üzerinden bir web sitesinden gerçekçi bir şekilde random veriler oluşturacağız ve bu verileri e, Pandas Profiling kütüphanesi kullanarak analiz edeceğiz arkadaşlar. Öncelikle yapmamız gerekenler arkadaşlar, tarayıcımızı açıyoruz ve arama yerine Mocaro e, adlı anahtar kelimeyi aratıyoruz. Ben arattım arkadaşlar. Sizler de şu şekilde Mocaro diye aratarak bulabilirsiniz. Sizin için tekrardan yapayım. Buradan arkadaşlar Mocaro diye aratıyoruz ve ilk çıkan sayfaya tıklıyoruz. Tıkladım arkadaşlar. Şimdi biz buradan e, rastgele bir şekilde rastgele bir şekilde gerçekçi veriler üreteceğiz. Bunun için arkadaşlar field name bizim burada e, alan adımızı oluşturuyor. Yani kolon ismimizi oluşturuyor. Bu I D e, kolonu tipi burada type kol, e, şeyi de sütunu da bu kolonumuzun tipini belirliyor. Buradan da blank kısmı da arkadaşlar bu e, kolonumuzdaki boş verilerin oranını e, belirtiyor bize. Burada arkadaşlar şimdi I D e, alanı oluşturmuş, first name alanı oluşturulmuş, last name alanı oluşturulmuş, e-mail alanı oluşturmuş, gender alanı oluşturmuş, I P adres alanı oluşturmuş. I P adresi ben kullanmak istemiyorum arkadaşlar. Sizler kullanabilirsiniz. Yani buradan rastgele bir şekilde kolonlar oluşturacağım ve o oluşturduğumuz kolonlara e, ait verilerin analizini gerçekleştireceğiz arkadaşlar Google Colab üzerinde. Bunun için arkadaşlar Google Colab kısmına gelince de anlatacağım. Gmail hesabımızla Google Colab'a giriş yapmamız gerekiyor. Şimdi e, Add Another Field butonuna basıyorum. Bastım. Buradan arkadaşlar benim bir e, kolon seçmem gerekiyor. Buradan mesela location kısmına geldim. Ne seçebilirim? Telefon numarası seçebilirim. Buradan phone dedim. Formatını belirlememiz gerekiyor arkadaşlar. Belirledim. Buradan phone kısmını belirledim. Tamam. Şimdi arkadaşlar tekrardan aynı butona bastım. Buradan ne seçebiliriz başka? E, posta kodu diyor. Adres diyor. Time zone diyor. Ülke seçelim. Burada kısıtladığımız ülkelere e, buraya ekleyebiliriz. Başka e, bir de şehir seçelim. Buraya country diyorum. Buraya city diyorum. Başka ne ekleyebiliriz? Ona bakıyorum şu anda. Hmm. Commerce alanına geliyorum. Buradan arkadaşlar bir e, kredi kartı ekleyebiliriz. Kredi kartı da ekledim. Sizler istediğiniz kolonu ekleyebilirsiniz. Kredi kart diyorum. Başka buradan ne ekleyebiliriz? Kredi kart tipini ekleyebiliriz. Kredi kart type diyorum. Başka arkadaşlar buradan bakıyorum ne ekleyebiliriz diye.
Hmm. Banka bilgisi gerek yok aslında. Para ekleyebiliriz arkadaşlar. Buradan bizim paranın aralığını e, girmemiz bekleniyor. Şöyle sıfırla yüz bin dolar mı olsun yoksa random mu olsun? Dolar olsun arkadaşlar, random bir şekilde. Şu an arkadaşlar ad, soyad, e-posta, cinsiyet, telefon numarası, ülke, şehir. Burada bir tane daha e, şehir kolonu eklemişiz. Onu kaldıralım. Kredi kartı, kredi kartı tipi ve e, para kolonlarından oluşan bir veri seti oluşturduk. Başka bakalım neler ekleyebiliriz diye. Buradan departman ekleyebiliriz. Yani ilişki e, bir korelasyon var mı onu gözlemlemek adına. Yani mesela atıyorum departmanı atıyorum e, bilgisayar mühendisi olan birinin banka hesabında on milyar varsa doktor olan birinin ne kadar var? Orantı doğru bir şekilde mi artıyor yoksa ters bir şekilde mi artıyor? Bunu gözlemleyebiliriz. Buradan da department buton, e, ismini yazıyorum. Başka neler ekleyebiliriz? Yok. Şuradan personel kısmına geçelim. Şu departmanı şuradan eklesek çok daha doğru olur. Departman şunu kaldıralım. Tamamdır. Buradan başka ne ekleyebiliriz? Buradan işletme ismini ekleyebiliriz arkadaşlar. Company name diye. Fake bir şekilde oluşturuluyor. Bu kadar yeterli olur herhalde. Bir bakalım başka neler var. Araba. Şuradan head kısmı. Product kısmında başka arkadaşlar. Araba modeli ekleyebiliriz. Car model diyorum. Ve ee, araba yılı ekleyebiliriz. Orada görmüştük. Car model year diyorum. Buradan arkadaşlar bakıyorum. Bir tekrar eden kolonum var mı diye. Şu an yok gibi gözüküyor. Buradan arkadaşlar e, formatı C S V olarak seçili varsayılan. Dilersek biz bunu S Q L olarak da seçebiliriz. Bize S Q L sorgusunu da veriyor. E, bu şekilde S Q L üzerinde sorgularımızı yapabiliriz. Select, Group by, Inner Join işlemlerini gerçekleştirebiliriz. Ama ben C S V olarak arkadaşlar dışarıya export edeceğim. Şu şekilde e, C S V seçtim arkadaşlar. Unutmadan şunu da söyleyeyim. Burada en fazla arkadaşlar ücretsiz bir şekilde bin adet e, satırı çekebiliyoruz. bin adet veri oluşturabiliyoruz. Daha fazlası için üyelik satın almamız gerekiyor. Ben download butonuna basıyorum şimdi.
Download butonuna bastım. Car model. Car model arkadaşlar iki defa kullanılmış. O yüzden kaldırıyorum onu. Şimdi download data diyorum. Ve dosyayı kaydet butonuna basıyorum. Mock data olarak e, kaydedilecek. Buradan arkadaşlar geliyorum. Dosya aç butonuna basıyorum. Şuradan bir veri setimize öncelikle bakalım. Bu şekil bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi verilerimiz rastgele bir şekilde gerçekçi olarak oluşturulmuş. Ben zaten bununla ilgili bir video da çekmiştim ama o videoyu izlemeyenler olur diye tekrardan bu şekilde giriş yapmak istedim. Bin satırdan oluşuyor verilerimiz. Şunu kapatıyorum. Buradan encoding e, dilini de seçebiliyoruz. Seçmedim ben. Şimdi arkadaşlar buradan indirimin olduğu şeye, bulunduğu klasörü aça tıklıyorum. Buradan bulunduğu klasörü açacak şu anda. Şu şekilde arkadaşlar dosyam şu an bu e, klasörde bulunuyor. Yani çıktım bu şekilde oluşuyor. Buradan arkadaşlar internet tarayıcım üzerinden arama yerine gelerek Google Colab yazıyorum. Google Colab yazdıktan sonra ilk çıkan sayfaya tıklıyoruz. Size tekrardan göstereyim. Google Colab yazınca arkadaşlar bu alan adıyla bir sayfa çıkıyor. Ona tıklıyorsunuz. Ben tıkladım. Önüme böyle bir sayfa geliyor. Gelmeden önce arkadaşlar Gmail hesabınızla giriş yapmanız gerekiyor. Gmail hesabınızla giriş yapın lütfen. Sonrasında arkadaşlar yeni not defteri diyorum. Yeni not defteri oluştur diyorum. Ve e, yeni not defterinin oluşturulmasını bekliyorum. Arkadaşlar biz veri analizini yapacağımız kütüphaneyi size göstereyim öncelikle. Biz veri analizini arkadaşlar e, Pandas Profiling kütüphanesiyle yapacağız. Onun için arkadaşlar arama yerine gelerek Pandas, Pandas Profiling yazıyorum. Pandas Profiling yazdıktan sonra burada Documentation kısmı var arkadaşlar. Ona tıklıyorum. Tıkladım. Ve yeni sekmemde açıldı. Bakıyorum, inceliyorum. Buradan e, Pandas Data Frame'ini df nokta profile report diye e, çağırabiliriz diyor arkadaşlar data analizi için. Verilerimizi an analizi için. Burada neler varmış onları gösteriyor. Betimsel istatistikler olsun, çeyrekler istatistiği olsun, korelasyonlar olsun, histogram olsun, e, boş veriler olsun onları gösteriyor.
Buradan arkadaşlar şimdi ben öncelikle bu kütüphaneyi kullanmak için öncelikle bilgisayarıma e, ya da lokalime yüklemem gerekiyor. Bunun için arkadaşlar GitHub'tan yüklemeniz çok daha doğru olur ama bu şekilde de yükleyebilirsiniz pip ile. E, o yüzden ben bunu buradan aynı şekilde alıp kopyalıyorum. C T R L C, C T R L V yapıyorum. Şimdi arkadaşlar buradan geldik buraya. Buradan e, Google Colab kullanımı gördüğünüz gibi çok basit arkadaşlar. Türkçe kullanıyorum ben. Siz İngilizce de kullanabilirsiniz. Fark etmiyor. Kullanımımız, kullanımı oldukça basit. Buradan projemize bir isim verebiliriz. Temel veri analizi diyorum. Temel veri analizi dedim arkadaşlar. Şimdi buradan dosyalar kısmına geliyorum. Ve benim az önce gösterdiğim C S V dosyasını Google Colab üzerine aktarmam gerekiyor. Bunun için arkadaşlar ben dosyalar kısmına tıklayınca otomatik olarak Google Colab kendi e, Python üç çekirdeğini başlattı arka planda. Buradan görebilirsiniz. Python üç çekirdeği arka planda açık arkadaşlar. Öncelikle benim e, bu dosyayı, yani C S V dosyasını şuradan download kısmına geleyim. Bunu arkadaşlar Google Colab'a aktarmam lazım. O yüzden şu şekilde aktarıyorum. Buradan da diyor ki bu çalışma zamanı silindiğinde yüklenen dosyaların da silineceğini unutmayın diyor. Ha diyor, sizin diyor buradaki RAM'iniz çökerse diyor bu dosyaları tekrar yüklemeniz gerekecek diyor. Tamam'a basıyorum. Buradan arkadaşlar gördüğümüz gibi mock data C S V olarak yüklendi buraya. Şimdi öncelikle arkadaşlar veriyi okumam gerekiyor. Bunun için gerekli kütüphanelerimi ben import ediyorum. Import pandas as P D import numpy as N P diye import ediyorum. Ve çalıştır diyorum. Çok güzel arkadaşlar. Çalışıyor. Kütüphanelerimiz import edildi. Şimdi arkadaşlar benim bu C S V dosyasını okumam gerekiyor. Yani nasıl okuyabiliriz dosyamızı? P D yazıyorum. Pandas'ı e, P D olarak çağır dedim. Noktaya bastım arkadaşlar. Ha, okumak İngilizce ne demek? Read. Read. Ha, read yazdım arkadaşlar. Bakın neler geldi. C S V diyor, Excel diyor. Buradan JSON diyor, H T M L diyor. Pickle diyor. Burada genellikle makine öğrenmesi modellerimizi kullanmak için Pickle kullanıyoruz arkadaşlar. S Q L diyor, S Q L Table diyor. Bunları arkadaşlar seçebilirsiniz. Ama bize şu an işe yarayacak şey C S V. P D nokta read C S V diyerek dosyamızı okuyoruz. Ama öncelikle mock data kısmına geliyorum ve yolu kopyala diyorum. Yolu kopyaladıktan sonra Böyle şu şekilde yapıştırıyorum arkadaşlar. Ha, bunu yapıştırdıktan sonra da ben bunu bir değişken olarak, değişkene de atayabilirim. D F olarak atıyorum arkadaşlar genelde ve atıyorum. Şu an bakıyorum, çalıştırıyorum. Herhangi bir sorun var mı? Herhangi bir sorun yok. O yüzden arkadaşlar D F'imin ilk beş satırını gözlemlemek adına D F nokta head fonksiyonunu kullanabilirim ben. D F nokta head diyerek ilk beş verimi gözlemliyorum. Buradan gördüğünüz gibi ilk beş verimi gözlemliyorum arkadaşlar. Sonrasında bir bakalım neler yapabiliriz diye. D F diyorum tekrardan. Şöyle. D F diyorum arkadaşlar. Noktaya basıyorum. Ha, noktaya bastıktan sonra arkadaşlar kendisi otomatik tamamlıyor. Absolute diyor. Mutlak değerini alabiliyoruz arkadaşlar. Apply diyor. Bunları genellikle e, değiştirme işlemleri yaparken, string işlemleri yaparken kullanıyoruz. Astype diyor. At diyor. At time diyor. Hani doldurma şeyleri var. Buradan bakabilirsiniz. Box plot diyor. Buradan e, verilerimin içindeki kolonlara da erişebiliyorum. Mesela car modele erişelim arkadaşlar. Buradan arkadaşlar car model, yani araba modelinden kaç tane var e, onları görebiliriz. Buradan gözlemleyebiliriz. Mesela başka neler yapabiliriz? Hiç şu an kendimi kodlama bilmiyor olarak varsayıyorum. Ya da sizler o şekilde bilmiyorsunuz diye varsayıyorum. Bakıyoruz arkadaşlar. Sadece temel düzeyde İngilizcemizle neler yapabiliriz onu ıı, şu an keşfediyoruz. D S nokta astype diyor mesela, bu dosyanın tipini belirliyor. Ha, yanda da bak bakın görüyorsunuz arkadaşlar, kullanımı e, burada mevcut. Şu şekilde mevcut. İniyorum iniyorum arkadaşlar aşağıya. Buradan department'a erişebiliyorum. Drop hani eksik verilerimi düşürebiliyorum. Buradan iniyorum arkadaşlar. Doldurabiliyorum. Filtreleyebiliyorum. Group by yapabiliyorum. İndekse göre minimum değeri alabiliyorum. İndekse göre e, maksimum değeri alabiliyorum. iloc ile seçebiliyorum arkadaşlar. Mesela info diyelim. Öncelikle bir bilgi alalım veri setimiz hakkında. D F info'ya bastım arkadaşlar. Ha, bin satırdan on beş kolondan oluşmuş arkadaşlar bizim veri setimiz.
bin satırdan on beş e, kolondan oluşuyormuş. Bu bilgi arkadaşlar bize yeterli mi? Başlangıç için yeterli olmayabilir. D F nokta dtypes diyorum. Şu an videonun on beş dakika olduğunu fark ettim. Birazcık hızlı gidelim. Buradan kolonlarımızın e, türünü gözlemleyebiliyoruz. Buradan mesela money kolonu object olarak gözüküyor. Bunu değiştirebiliyoruz daha sonrasında. Astype e, fonksiyonuyla değiştirebiliyoruz. Ama onu biz sonra yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi benim size gö- göstermek istediğim Pandas Profiling kütüphanesini nasıl kullanacağımız. Arkadaşlar şimdi geldim ben. Buradaki kodu kopyaladım. Buradan ünlem olarak şu şekilde yapıştırıyorum. Buradan arkadaşlar Pandas Profiling'in bulunduğu GitHub hesabına gidiyor ve bunu Google Colab'a yüklüyor. Bakalım. Şu ünleme silmemiz mi gerekiyordu? beş line new line diyor. Pip install. Ha, pip in, şunu ıı, kaldıracaktık arkadaşlar. Ha. Pardon, o ıı, şeyleri de kopyaladık. Şimdi arkadaşlar e, Pandas Profiling kütüphanesini Google Colab üzerine yüklüyor şu anda. Onları direkt kopyaladığımız için o, o büyüktür küçüktür işaretleri de gelmiş. Onları kaldırmayı mutlaka unutmayın. Şimdi arkadaşlar e, kütüphanemizi yükledik. Güzel. Daha sonrasında arkadaşlar dediğim gibi hiç kodlama bilmediğimi varsayıyorum. Ya da bilmediğinizi varsayıyorum. Buradan arkadaşlar documentation e, kısmına geliyorum ve get started kısmı var. Ha, burada nasıl kütüphane import edebileceğim gösteriyor. Ben de diyorum ki arkadaşlar alayım bu şekilde import edeyim. Bu şekilde import edeyim. Evet. Import numpy as N P import pandas as P D from pandas profiling import profile report diye import ettik arkadaşlar. Şu an bakıyorum ee, kütüphanem arkada kurulu olduğu için çalışıyor. Hiçbir şekilde şu an bir sıkıntı yok. Sonrasında geliyorum arkadaşlar. Bakıyorum e, nasıl kullanmış. Şimdi arkadaşlar buradan e, rastgele bir şekilde random veri oluşturmuş ve o şekilde onu kullanmış. Bir title belirlemiş ve profil report'a D F'i belirlemiş. Ha, burada profil report fonksiyonu çağırıyoruz arkadaşlar. Bu da D F ve title parametresi arıyor. Bu title parametresini kendinize göre e, doldurabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar Bir değişken tanımlamış. Bunu isterseniz Onur dersiniz, isterseniz Ahmet dersiniz, isterseniz Mehmet dersiniz ya da datam dersiniz. Datam diyorum. Buradan biz profil report'u import etmiştik. Şimdi profil report'a tıklıyorum. Böyle arkadaşlar şu an soru işareti e, şey profil report'u köşeli parantez ile bastığımda bana hangi parametreleri almam gerektiğini gösteriyor. Buradan D F'i girmem gerekiyor. Benim datam az önce gösterdiğim şu şekilde. Şurada belirttiğim datam D F datası. O yüzden arkadaşlar buraya D F yazıyorum. Gördüğünüz gibi ilk parametremi ben yazdım. Burada başka e, ne yazabiliriz diye bakıyorum. D F yazdım. Başka title diye parametre son sürümünde katmış sanırım. D F yazsam yeterli olur arkadaşlar. Şu şekilde e, datam profil report D F yazıyorum. Ve çalıştırıyorum. Çalıştırdıktan sonra bir datama bakabiliriz. Şu an arkadaşlar çalışıyor. Veri setimizi özetliyor. Ve bunu bir rapor haline getiriyor. H T M L olarak bir çıktı sunacak bizlere. Bu şekilde arkadaşlar bize bir ön izleme e, şeyi sunuyor. Şimdi bunu geliyorum arkadaşlar. Overview kısmından bakıyorum. Kaç tane kolonum varmış? on beş. bin tane değerim varmış. Boş veri oranım sıfırmış. Dilersek orada dediğim gibi buradan blank kısmından değiştirebiliyorduk boş veri oranını. Buradan kaçı numerik, kaçı kategorik onu e, gösteriyor. Toplamdaki bellekteki boyutunu gösteriyor. Buradan tekrar eden kolonları gösteriyor arkadaşlar. Data e, setimle ilgili istatistikler olarak. Buradan mesela I D kolonu ile ilgili kaç tane farklı değer var onu gösteriyor. Ortalamasını gösteriyor. Minimum ve maksimum değerini gösteriyor. E, sıfır verisinin adedini gösteriyor. Sıfır verisinin oranını gösteriyor. Bellek boyutunu gösteriyor arkadaşlar. Buradan first name yani e, ismimiz kolonunu belirten kaç farklı veri var onu gösteriyor. Bunun e, buradan mesela Nigel adından üç tane varmış. Diğerlerinden mesela şey dokuz yüz seksen beş tane varmış. Bu adlar e, ortakmış üç kişide. Sonrasında arkadaşlar boş veri oranını gösteriyor. Buradan missing veri o, o, e, oranını gösteriyor. Yani boş veri oranını gösteriyor. Burada adedini gösteriyor dediğim gibi. Buradan yine aynı şekilde bütün kolonlar için arkadaşlar bunu tekrar ediyor. Buradan mesela toggle details kısmına basıyorum.
Buradan mesela first name. Burada maksimum uzunluk onu gösteriyor. E, ortalama e, uzunluk. Burada onu gör, e, görüyorsunuz. Minimum uzunluk onları e, gösteriyor. Buradan unique değerler var arkadaşlar. Unique verilerin oranını gösteriyor. Buradan sample yani rastgele bir şekilde veri çekiyor. Buradaki birinci verinin değerini, ikinci verinin değerini, üçüncü verinin değerini, dördüncü verinin değerini, beşinci değer, verinin değerini gösteriyor bizlere. Şu şekilde bunu gözlemleyebiliriz. Kategori. Buradan görüyorsunuz arkadaşlar. Nicelin frekansı burada gö e, gözlemleyebiliriz. Burada da bir histogram grafiği verilmiş. Burada tekrar eden kolonları görüyorsunuz arkadaşlar. Mendel. Buradan kelimelere bakabiliriz. Buradan kelimelerin frekansını görüyorsunuz arkadaşlar. Karakterlere bakabiliriz. E mesela altı yüz doksan dört tane E değeri. Bunu gözlemleyebiliriz buradan. Buradan kategorilere bakıyorum. Küçük, büyük, boşluk. Onları gözlemleyebiliyoruz. Başka bakalım neler var. Latin diyor. Ayşe. Ayşe karakterle hepsi e, kodlanmış. Buradan e-posta arkadaşlar görüyorsunuz. Rastgele bir şekilde e-posta oluşturmuştu bize. Ona bakıyoruz. Buradan ona bakalım bir. Telefon numarası herkesin farklı görüyorsunuz. Ülkeye bakalım arkadaşlar. Mesela ülke kolonuma geldim. Country'e. otuz iki ülkeli, şey, otuz iki harften oluşan ülke varmış mesela. Buradan Endonezya var, Çin var, Rusya var, Filipin var, Filipinler var, Polonya var, Brezilya var. Bu şekilde arkadaşlar kendiniz veri setini inceliyorsunuz. Yani sadece tek bir e, satır kod yazdık diyebiliriz. Bunun için de herhangi bir şekilde e, ön bilginiz gerekmiyor. Ön bilginizin olması gerekmiyor arkadaşlar. Şimdi böyle baktık. Buradan arkadaşlar hepsini tek tek toggle details kısmından bakabilirsiniz. Buradan arkadaşlar e, aralarındaki korelasyona bakabilirsiniz. Buradan çeşitli algoritma var. Spearman, Kendall e, algoritmalar var. Ona bakabilirsiniz. Buradan boş verilerin oranı var. Bizim hiç boş veri olmadığımız için arkadaşlar bu göstermeyecektir. Hepsi dolu olarak gösterecektir. Bir olarak gözüküyor göz, e, gördüğünüz gibi. Buradan sample diyor. Rastgele veri e, çekiyorlar. Ona bakabiliriz. Buradan son satırlar var. Ona bakabiliriz.
Bu şekilde başka başka neye bakabiliriz? Ona bakıyorum arkadaşlar. Biz datam diye bir şey tanımladık. Güzel. Şimdi sample dedik. Tamam. Şimdi arkadaşlar buradan bunu gözlemledik. Sonra geliyorum. Datam diyorum mesela, noktaya basıyorum. Bakalım neler var. Clear config diyor. Get ee, description diyor. JSON diyor. Load diyor. Set variable diyor. To H T M L. Arkadaşlar bu biz datamızı H T M L olarak dışarıya da export edebiliyoruz. Yani bu gördüğüm şeyi H T M L sayfası olarak H T M L e, formatında direkt e, şey edebiliriz. Export edebiliriz. Ben to file diyorum. Ne diyelim? Datam nokta H T M L diyerek dışarıya export edebilirim. Şu an arkadaşlar export file tamamlandı. Şu an yanında dosya kısmında datam nokta H T M L adlı bir dosya oluşturulması gerekiyor. Bakalım neler varmış. Datama bastım. Onu oluştururken arkadaşlar datam nokta report diyorum, bakalım neler varmış. Kullanımı nasıl acaba? Root kök diyor. Şu şekilde bir kullanalım. Yani böyle bir kullanım yokmuş. H T M L root not e, çağrılamıyor diyor. Datam olarak kalsın bu. Heh. Şu data olarak kalsın. Burada. Şimdi arkadaşlar datam nokta H T M L dosyası oluşturuldu. Biz bunu indir diyerek bilgisayarımıza indirebiliriz. Birlikte aç diyelim. Kaydetmemize gerek yok. Aç diyoruz arkadaşlar. Şu şekilde indirilen dosya şu an açılıyor bilgisayarımıza. Bu şekilde arkadaşlar çok güzel bir e, çıktı elde edebiliriz. Burada gördüğünüz gibi yüksek kardinalite var diyor. Warnings kısmı. Buradan başlama, bitiş yazılım versiyonları. Buradan onu gözlemleyebilirsiniz arkadaşlar. Buradan yanında da çok güzel özet bir şekilde grafikleri var. Buradan temel olarak arkadaşlar makine öğrenmesine e, giriş yapmadan önce bu şekilde arkadaşlar verilerinizi analiz edebilirsiniz. Şimdi ben bunu kaldırıyorum. Başka bakalım neler var.
D F demiştik. H T M L olarak çıktı veriyor. Bunları ko-, e, şeyde Anaconda'da kullanabiliriz. JSON olarak çıktı alabiliyoruz. H T M L olarak çıktı alabiliyoruz. Başka bakalım neler var. PyCharm kullanarak bu şekilde arkadaşlar kullanabiliyoruz. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.